Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ev yapma komutunu göstereceğim. Mesela ben buna kod ne bakıyorum ne? Oha, yok oldu he. Arkadaşlar bu bir kod, bu mod değil arkadaşlar. Bakın şu tarafa girdim ya. Bakın hiçbir şey yok. Gittim ya. O yumurtalardan yok işte. Bunu ben komut. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta şey, şey yap şey yapımını göstereceğim. Arkadaşlar bugün otomatik kapı yapımını göstereceğim. Gereken malzemeleri ben alayım. Bir de istediğiniz blok lazım. Ben tatlı lazım. Tatlıyı ben seviyorum. Tatlı güzel bir şey yarar. Bir de kızıl. Sopa. Bir de sopayı şuraya koyuyorsun. Dur. Evet, bundan bundan üretiliyor. Bir de bundan lazım. Bunu aldıktan sonra bir de arkadaşlar onu yapmak için bir de şey lazım ya. Kırıltaş. Bu kadardı galiba. Üçe kadar bir alan yapıyorum. Şu şekilde bir alan yapıyorum. İki blok ol. Şu şekilde bir alan yapıyorum. İki blok olacak şekilde. Or bir blok. Bir blok.
Buraya arkadaşlar pol kızıl redstone pol şöyle doğru. Bu taraflara da meşale, kızıltaş meşale. Üstüne blok. Böyle olmadı görüntü. Buraya blok. Böyle. Çarpmayın arkadaşlar. Bunun üstüne böyle koyuyoruz. Arkadaşlar bunu böyle yaptıktan sonra bu tarafını blok, blok tahtalar bu tarafını arkadaşlar çimenlerle kapatıyoruz. Şu tarafı da gözükmesin diye. Şu tarafı açık kalacak. Şu tarafını şu şekilde ne yapalım? Şu tarafı açık kalsın. Şu tarafını şöyle, bu tarafını basınç plakası, bunu da kapat, basınç plakası. Ve sonra bu tarafını da böyle yap. Bunu açtık ve işte açıldı. Buna bastık, açıldı arkadaşlar. Buna bastık, açıldı. Arkadaşlar bastığınız zaman direkt oluyor. Basınç plakasımıza bastığımız zaman direkt açılıyor. Bir dakika, biz bunu şöyle yapsak, şunu şöyle kırsak.
Bir şundan alsak bize hareket ettiren gördüğüm çağırma şeyleri vardı ya. Ha, şu. Ha, şu. Bunları bu şekilde koysak açılıyor gördüğünüz gibi. Şunu da şöyle kırsak, o şekilde ayarlasak. Bu tarafı koy, bu tarafı koy. Yok ya, böyle kötü oldu ya. Çimen. Bakın arkadaşlar, böyle gidiyoruz, açılıyor. Ve buradan böyle gidiyoruz, açılıyor. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dakika, biz şunu şöyle yapsak. Biz bu taraflarını şöyle kapas. Dur, daha bitmedi arkadaşlar. Daha güzel bir şey yapacağız. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir de böyle. Şöyle, şöyle. Görünme. Redstone görüm yaptığımız hiç belli olmasın diye şöyle kapatalım ben. Şöyle. Aynen. Şu tarafını kapatsak. Şöyle kapatsak. Şöyle, şöyle. Evet arkadaşlar, böyle ben böyle daha güzel oldu. Bakın direkt insan buradan gitmiş. Hiçbir fark olmamış. Direkt buradan gitmiş. Arkadaşlar bakın, siz bunu karşılıklı oynuyorsanız böyle bu ne böyle hiçbir şey olmamış demiş. Bir şuna basmış, bir bir şey olmuş. Arkadaşlar buna çok güzel oldu bence. Yapımı basit. Güzel oldu bence. Görünmesin diye. Arkadaşlar güzel olmadı mı? Evet arkadaşlar, ben bu videoyu bitiriyorum. O kadar basit.